Yani sizin Serdar'ın akıbetiyle ilgili bilginiz var mı?
Karıştırabilir.
Sizin Serdar'ın akıbetiyle ilgili bilginiz var mı?
Yok yok, kesinlikle yok.
Hiç bu fuar meselesini duymuş muydunuz?
Seyfi'nin dediği yok, Seyfi enişte şey dedi. Gece yarısı sarhoşken karı kocaya verdim dedi. Plakayı almadım dedi. Arabasının markasını bilmiyorum dedi. Aynı şeyleri söyledi.
Siz bunu da dediğinizde hatırlamıyorsunuz herhalde.
Sarhoştum hatırlamıyorum dedi.
Fuarı biliyor muydun?
Fare hiç bilmiyorum. Burada duydum. Şaşırdım.
Siz bunu da dediğinizde hatırlamıyorsunuz ama.
Bana mı soruyorsunuz?
Evet.
Efendim?
Yok yani bunları da dediğimi hatırlamıyorum dediniz ya, bak hanımefendi de diyor, bize de öyle dedi diyor. Sarhoştum verdim bir kız.
Ablasından duyduğu şeyleri söylüyorlar bunlar.
Hayır canım, ne alakası var?
Size bizzat mı söyledi?
Ablasından duyduğu.
Yok yok ya.
Ah.
Beraberdik biz. Ablam ben.
Seninle öyle hiçbir muhabbetim olmadı ki ya. Ben sizin yüzünüzü bile görmek istemedim 10 yıl.
Sen çok meraklılar ya sana da.
Sizin geninizde var.
Hayır. Geldik biz. Geldik
Geninizde var sizin.
Ne diyorsun ya?
birkaç kere geldik.
Sen sanki çok mu dürüstsün?
Geldik birkaç kere geldik.
Şimdi açıklama.
Geldik, unutmam ben bazı şeyleri. Çünkü
Ya ben bu kadar milletin önünde hani söyleyeceğim çok şey var ama ben size hiçbir şey
en son kovaladım, bir daha gelemedik. Çünkü sopayla kovaladım.
Benim de söyleyecek çok şeyim var
söylemeyeceğim.
Utanmıyorsun yalan konuşmaya.
Seyfi. Ben ablam bana geliyor, ablama tacizde bulunuyorsun.
Ben söyleyecek hiçbir şeyim yok yani.
Benim de çok söyleyecek şeyim var.
Size
Aa. Tamam, neyse onları söyleme.
He?
Hayır hayır.
Abla lütfen öyle şeylere girme.
Ama kendisi açıklıyor.
ben size hiçbir şey söylemeyeceğim.
Sapık ruhlu.
Hayır, biz yalan konuşmuyoruz.
Ben benim
Sonuçta bunlara ablam da ben de şahitiz.
tamam siz doğru konuşun. Doğru konuşun siz.
Sen yalan konuşma Seyfi. Çocuğun yerini söyle, işi çapı.
O çocuğa ne oldu? Ne oldu o çocuğa?
Bizim seninle kan bağımız şeyin yok, davamız yok.
Açıkla.
Ben çocuğun nerede olduğunu, 4 yaşındaki çocuğa ne yaptığını soruyorum.
Ya
O çocuk nerede? Bırak onun özel hayatını, bırak bunun özel hayatını.
ben özel hayatımdan bahsetmedim kimsenin.
Ya sen onları sokuyorsun ortaya, onları sokuyorsun ortaya.
Etmedim. Ettim mi? Hiçbir şey söyledim mi? Şunu söyledim, bunu söyledim mi?
Sizin kanınız bozuk, siz şöylesiniz. Ne demek istiyorsun ya?
Hiçbir şey söylemek istemedim.
O zaman dürüstsen dürüst dürüst söyle.
Ben size bir şey söylemek istemiyorum.
Ben çocuğa şunu yaptım de, dürüst ol o zaman. Dürüst ol, çocuğa ne yaptın Seyfi?
Sen dürüstlükten ne kadar bahsediyorsun ya?
Sen dürüstlükten bahsediyorum, dürüst diyorum.
Ben dürüstüm. Sen dürüst ol. Sen dürüst olmadın ki.
Ben dürüstüm, evet dürüstüm. Söyle çocuk nerede?
Sen dürüst
Çocuk nerede dürüstüm?
olsaydın sen çocuğu bırak.
Çocuk nerede?
Sen çocuğu bırak. Bak çocuk
Tamam, bende çok büyük hata var. Beni assınlar, gebersinler, umurumda değil.
Uyanık olun. Dikkat et.
Çocuk nerede? Çocuk nerede? Zaten ağlayamıyorum, gözlerimde yaş kalmadı.
30 sene terk edip giderken düşünecektin onu.
Hayır, döverken düşünecektin o zaman çocuklarını. Küçücük çocuğa bile minicik kalbi var ya.
30 seneden beri
Çocuğumun minicik kalbi var. Nasıl onu mıncıklıyordun, pataklıyordun ya.
sen benden intikam almaya çalışıyorsun.
Niye intikam alayım senden?
İntikam. Eğer senin çocuğun olsaydı 30 sene önce bunu arardın.
Aradım.
Arardın.
Söylemiyorsun. Hiçbir şekilde söylemiyorsun.
Arardın sen. 30 sene önce olsaydı gider karakola şikayet ederdin, polise şikayet ederdin.
He, gittim karakola, polise şikayet ettim.
Gidersen senin işin çocuk, senin işin
Neydi o amcam mı vardı? Neydi polis
Ne oldu?
intikam.
memuru?
Giderse, ya gidersen dediniz, yani giderse cezası da bu mu?
Nasıl?
Yani gidersen dediniz ya Hacer'e. Yani giderse cezası da bu mu yani? Çocuk ortadan kaybolması mı bir ceza olarak?
Çok seviyordu onu, ondan verdi. Ben çok seviyordum onu.
Yani bugün bana yani intikam, senin işin benden intikam al.
Ya ben senden niye intikam alayım?
Ben intikam almaya çalışıyorum.
Alsaydım şimdiye kadar zaten alırdım.
Çünkü senin çocuğun 30 yıl oldu.
Sende o duygu, sende, bende intikam duygusu yok.
30 yıl oldu.
Ben senden zaten bir şey hissetmiyorum, nefret de hissetmiyorum.
Bu sen düşün, sen düşün.
O bir de duygu. Niye ben senden intikam alayım?
Ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ben sana iyi...
Seyfi Bey, 30 yılda olsa, 40
Efendim.
Ama hep çocuğu diyor, farkında mısınız?
yılda olsa o
Hiç çocuğum demiyorsunuz.
Evet.
çocuğun başına ne geldiğiyle ilgili sorumlu olan sizlersiniz.
Doğrudur.
Bu sorumluluk ortadan kalkmaz.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla o çocuk da sizin yanınızdan kaybolduğuna göre, yok olduğuna göre bunun cevabını verecek olan sizden başkası değil.
Hep çocuğun diyorsunuz.
Değil.
Hep çocuğun diyorsunuz. Serdar'ı bulacağım, anan da bu diyeceğim diyor. Hiç çocuğum demediniz ya.
Evet.
Bir kere de çocuğum demediniz.
Hiç fark etmedi çocuğu.
Yani madem bu kadar Hacer Hanım suçlu, bir kere sizin ağzınızdan şu lafı duymadım. Senin yüzünden ben de oğlumdan oldum. Senin yüzünden oğlumu işte bıraktım, vicdan azabı çekiyorum. Hiç oğlum demiyorsunuz Serdar'la ilgili.
Defalarca dedim Müge Hanım.
Hiç, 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 hiç.
Zaten duyum <laughs> demiş ya.
Ben ilk röportajımda da söyledim.
Falan.
Oğlumu bulacağım dedim. Sizin karşına dikeceğim.
Hayır, hayır öyle o konuşmadan bahsetmiyorum ben. Bir kızgınlık anında vesaire. Mesela siz eğer şu an Hacer Hanım'a kızacaksanız, madem Hacer beni baş başa bıraktın.
Hayır, ben kimseye kızmıyorum. Bu saatten sonra benim kimseye kızma gibi lüksüm yok. Müge Hanım,
Nasıl yok?
ben hatayı ta başta yaptım. Ta başta yani bununla yaşımız uygun olmadığından yaptım.
Ta başta dedi. Hı.
Yaşından uygun olmadığından yaptım. Ama bizi yakanlar Allah da onları yaksın. Başka bir şey demiyorum.
Amin. Amin inşallah.
Her şey yaştan mı oldu?
Öyle oldu Müge Hanım. Çocuk yaşta efendim
Sizi kim yaktı? Sizi kim yaktı?
işte yan tarafta halamın kızı vardı.
Mahallede bir kadın var.
O tanıştırdı.
Tamam, tanışmalarınızı artık bunları konuşmamızın çok bir anlamı yok.
Sebep doğru söylüyorsun.
Yaşamışsınız, bitmiş.
Bitmişti o.
Oğlunuzla ilgili peki suçlayabileceğimiz biri var mı?
Hiç kimse yok.
Oğlunuzun kaybolmasıyla ilgili.
Hiç kimse yok. Hiç kaybolması sadece tarafından İzmit fuarına terk edildi.
Hı.
Ben yaptım. Bunu ben yaptım yani.
Yaşıyor diyorsun yani.
Çaresizlik içerisinde.
Eminsin yaşadığından.
Yani o çocuk yaşıyor. Annesinin de şimdi sorduğu gibi o çocuk yaşıyor. Yani şu anda büyük olasılıkla diyelim.
Yani inşallah yaşıyordur.
Büyük
İnşallah
Yani şimdi
olasılıkla.
yaşıyordur değil. Yaşıyor inşallah.
niye akıbetini bilmediğimiz, arayış içerisinde olduğumuz evladımızın
Hı.
Hani inşallah yaşıyor dememin sebebi de bu yani.
Siz o günü,
Ama ben bunu buraya sağ olarak bıraktım.
Seyfi Bey, siz o günü bir hatırlar mısınız sizden rica etsem?
Efendim. Efendim?
Hangi ay demiştiniz çocuğunuzu bıraktığınız gün?
Müge Hanım, fuar zamanı yani 6.
Tamam, fuar zaman.
ay, 7. ay yani o yıllar, aylar.
Ben size az önce okudum hangi aylar açık diye.
Hani
Ben size okudum ya az önce.
28
Haziran
Haziran'la Eylül arası mı?
28
Tamam, Haziran'la Eylül. Yani aslında okullarla alakalı bir durum. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül o sırada. Tamam, sizin bıraktığınız tarih hangi ay olabilir? Haziran'la Eylül arasında.
orayı hatırlayamıyorum Müge Hanım. Orayı hatırlayamıyorum.
Hatırlarsınız çünkü siz çiftçi adamsınız yani. Mısırınız mı çıktı, mısırınız mı ekti, ekildi ne olacak? Çiftçilik yapan adam hatırlar. Yani bak ben de alanı daraltıyorum. Şimdi 95 diyorduk, 96'ya geldik mesela. Bugün şimdi 96'nın gazetelerine de bakacağım. Mesela bir ay da söyleyin de ne olmuştu mısırlar? Mısır ne zaman ekilir, ne zaman çıkar, tarlaya mı gitmiştiniz? Oradan hatırlarsınız.
Ya, <coughs>
Mısır hangi ay çıkar?
efendim?
Hangi ay ekilir mısır?
Hangi ayda ekilir? Valla benim çiftçilikte fazla işim yok.
Sizin mısır tarla var ya.
Bir dönüm tarlam var orada.
Tamam, o bir dönümü ekerken işte ne zaman ekiliyor mısır?
Yani komşular, yani ben tarlaya bile gitmem.
Ben bilmediğim için soruyorum.
Ekilir. Tohumu, komşular tarafından ekilir. Abi bu kadar masraf oldu der.
Tamam abi, ne zaman ekilir? Sen de artık 60 yaşında adamsın yani. Mısır hangi ayda ekilir bilmiyor musun mısır ekilen tarlaların yanında olup?
İnanın bilmiyorum Müge Hanım. <laughs> Vallahi bilmiyorum ya.
Bilmiyorsun.
Hani şu ayda dersem
Ondan sonra da diyorsun ya. Ondan sonra da diyorsun ki çocuklarıma bakamıyorum. Benim bir dönüm tarlam olsa bakamıyorsan git orada mısırını ek. Mısırından... İnsan mısırla her şey yapabilir biliyorsun değil mi? Böyle bir yazı okumuştum mısırla ve patatesle yani. Yani mısırın orada şey yapıyorsun, sen mısırın ne zaman olduğunu bilmiyorsun yani. Ne zaman?
inanın yani hangi ayda ekildiğini bilmiyorum. Ama işte şu an
Yemeği biliyor musun abi, mısırı yemeği?
sevmem.
He?
Sevmem. Mısır da sevmem.
Sevmezsin. Mesela sizin orada atıyorum Ocak ayında böyle mısırcı arabasıyla gezen insanlar oluyor mu? Ocak ayında mesela. Şubat ayında, Mart ayında.
Olmaz.
Dur abicim sen be. He? Oluyor mu?
Ocak ayında
Ocak ayında böyle mısır arabası satan oluyor mu, böyle mısırla pişmiş mısır satıyorlar ya, haşlanmış mısır. Mesela Ocak ayında satarlar mı?
bilmiyorum.
Abi neyi bilmiyorsun ya sen de bilmiyorum bilmiyorum.
Müge Hanım yani şimdi Ocak ayında mısırın o anda taze mısır yok. Olmaz yani.
Heh, o anda taze mısır olmadığına göre demek ki Ocak ayında taze mısır olmuyor.
Evet.
Hangi ayda taze mısır oluyor? Şimdi ben mısır ekmedim hiç hayatımda. Mısır ekilen bir yerde de büyümedim ama.
5, 6
He, mısırları ne zaman satıyor mısırcılar?
Ne zaman satar?
8, 9, 10'a kadar satılır mısırlar.
Tamam, ne zaman başlarlar satmaya? Haziran ayında mı? Temmuz ayında mı, değil mi? E tamam, Mısır'da herhalde 3 senede yetişmiyor ya, Mısır'ın da bir yetişme süresi var.
O zamanlar işte. Evet. Temmuz,
Demek ne? Temmuz'da satıyorlarsa 2 ay öncesine gel. Ne zaman ekilir demek ki? Nisan, Mayıs, Haziran ekilecek işte o ara. E tamam.
Mayıs'ta doğru. Mayıs yani toparlamaya başladı. Mayıs'ta yani <laughs> Ekim işleri Mayıs'ta başlar. Toprak ısınır zaten Mayıs'ta.
Heh.
Toprak ısınır. Ondan sonra mısır her türlü ekim başlar.
Tamam ekilir, demek ki Mısır'ın da bir çıkma süreci var yani. İşte o sırada çıktı. Şimdi sen çocuğunu bırakırken hani giderken Haziran ayıydı ya, Mısırlar ekiliyor muydu? Bir traktör var mıydı? Mısırlar çıkmış mıydı? Şimdi senin etrafında mısır var diye mısır soruyorum. Ayçiçeği tarlası olan bir yerde olsan ayçiçeğini soracağım. Hakikaten ayçiçek ne zaman çıkıyor? Bana hiç kimse bu sene ayçiçek göndermedi ya. Neyse. Ama bana da onu ver, ben var ya işten güçten bırakayım. Ben bütün gün ayçiçek yerim yani. <laughs> Yani göndermeyin aslında daha iyi de. Yani demek sen de çocuğu bıraktın ya fuara, Haziran'la Eylül ayı ya. Mesela oraya gittiğinizde mısırcı var mıydı yani? Bir yerden sana hatırlatmaya çalışıyorum yani. Biz de böyle hatırlıyoruz abi. Biz de hep böyle, kimse süper zeki değil. Bir yerden bir yere bağlantı kuruyorsun. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.